Şimdi yaklaşık 2 hafta önce biliyorsunuz hangi temayı kullanmalıyım diye bir video atmıştım. Bir shorts videosu atmıştım YouTube'a. Arkadaşlar bugün o oyları bir toparlayayım dedim. 4 numaralı tema 25 oy almış. Kazanan 4 numaralı tema olmuş. Ondan sonra 1 numaralı tema 21 oy almış. En çok beğenilen ikinci tema olmuş 1 numara. Sonra 2 numara. Üçüncü olmuş 2 numaralı tema. O da 17 oy almış. Ve benim en çok sevdiğim tema 3 numaralı <laughs> tema arkadaşlar, aldığımdan beri kullandığım tema sadece 4 oy almış. <laughs> Hiç kimse beğenmemiş gibi bir şey. O yüzden hemen 4 numaralı temaya geçtim. 4 numaralı temayı kullanacağım arkadaşlar. Bu oylarda da bir değişiklik olursa ona göre temamı yine düzenleyeceğim, bilginiz olsun. Yani bu oylama daha henüz bitmedi. <laughs>